Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Geçenlerde bizim Murat, Murat Türker e, böyle bir kanalıma hoş geldiniz esprisi yaptı. Adam Bein Sports'un bütün e, çalışanları falan gösterdi. Çok gülmüştüm ona. Bizde öyle yok. Bizde Fashion T V var. Mecburen Fashion T V var. Çünkü e, <coughs> telif atıyorlar. İşte burada Zeki var. Müzeyyen de buralarda bir yerdedir. Biraz sonra dahil olurlar. Canımız sıkkın, Galatasaray e, içeride Kayseri'de bir bir beraber kaldı. Ben şunu çok net anladım. Bak, Fatih Terim'le ilgili çok eleştiri oluyor. Eyvallah, bir şey demiyorum ama Fatih Hoca'nın yardımcılarının yetersiz olduğuyla ilgili eleştirinin doğru olduğunu bugün çok net anladım. Yani çünkü sonuç itibariyle Torrent Fatih Terim'in yardımcısı olarak geldi. Öyle anlaşıldı. O da kendi klasik çizgisini bozmadı. Fatih Terim'in yardımcısı olarak sağ kenarında e, yapması gerekenleri yapamadı. Ki yap, yapma ihtimali yok. Bak, kaçıncı yıldır söylüyorum. Ee, Selçuk İnan kaç yaşında? otuz beş var mıdır? Belki fazladır, bilmiyorum. Ama bu adam altmış yaşında. Yani şimdi diyorlar ki e, şey, söyle onun adına. Fatih Hoca'ya yardımcı olarak getiriyor, getiriyorduk biz bunu. Babacığım, Fatih Hoca'nın yardımcısı olarak getiriyorsan bunun bir projeksiyonu olması lazım. İlerleyen zaman için Fatih Hoca'nın yerine geçecek falan filan de, demen lazım. E Fatih Hoca'dan birkaç yaş küçük bir adamı getiriyorsun. Lan beni getirsen bile olmaz. Ben altmış yedi doğumluyum, otuz beş yaşındayım, gene de olmaz yani. Benden bile olmaz. Ama Torrent'ten hiç olmaz. Ya, neyse, şimdi çok fazla konuşacak bir şey yok. İlk devre tamamen hikaye. İkinci devre Galatasaray özüne döndü. Pozisyona girmeye başladı. Fatih Terim zamanında çok pozisyona giriyorduk. Çok gol beklentisi yaratıyorduk. Bak hep söylüyorum, ben bu istatistik hikayelerine çok inanmam. Ama gol beklentisi çok önemli bir şeydir. Ya da gol pozisyonu vermeme çok önemli bir şeydir. Orta sahada falan filan onların hepsi hikaye. Sonuca, sonuç orada, orada düğümler. Altı pas içinde, ceza sahası içinde düğümler. E ama sen bunları şimdi Fatih Terim'le beraber yapıyorken onu gönderdikten sonra eğer yapamıyorsan bu işte problem. Bak ilk defa Torrent'in geldiğinden beri ilk defa ikinci devre gol pozisyona girmeye başladık biz. İlk devrenin sonunda tweet attım. Pozisyona giremiyoruz artık. İkinci devre pozisyona girmeye başladık. Eyvallah ama rakibin direnci artıyor babacım o zaman da. Öyle olmuyor işte o işler. Adamlar bir tane kontra yapıyor. Ondan sonra yapıştırıyor. Bir daha kapanıyor. Sen en fazla beraberlik alıyorsun.
İyi, dediğim gibi yani yardımcı hocadan hoca olmuyor. Hani X'ten next olmaz falan filan diyorlar ya. Aynen onun gibi bir şey bu. Ee, şimdi başka bir saçmalık daha var. Ee, Pulgar değil mi çocuğun adı? Pulgar. E, diyorlar ki Emre Kılınç olmadığı için biz onu oynatamadık. Peki baba, aynı anda sen Feghouli ile Babel'le oynuyorsun. Yani benzer pozisyonda adamlar ve bir de Babel'i sağ kanatta oynatıyorsun. Hani e, bu Gomez'in var. O yüzden santrafor oynatmıyorsun. E, sol tarafında Kerem var, onu oynatmıyorsun. E, Feghouli'yi oynatıyorsun. Feghouli'yi ne oynatıyorsun? Orta saha oynatıyorsun. Manası ne? Feghouli'nin orta saha oynamasının manası ne? Bize faydası ne? Sonra oyuncu değişikliği yapıyorsun. Hani yabancı sınırı yüzünden oynatamıyordun ya. E, Cicaldau'yu alıyorsun. Pulgar'ı gene almıyorsun. Bak babacığım, ben futboldan anlamam. Hiç hayatımda topa dokunmuşluğum yok. Topu görsem bomba diye karakola götürürüm. O kadar anlamıyorum. Ama bu hikayenin mantığını da anlamıyorum. Yabancı sınırı yüzünden Pulgar'ı oynatamadık. İlk on birde eyvallah. Ama ilk oyuncu değişikliğinde gene Pulgar'ı almıyorsun. Ki senin o, o adama çok ihtiyacın var. O kadar belli ki. Yine söylüyorum. Bütün kabahat Fatih Hoca'da. Fatih Hoca yardımcılarını yetiştiremiyor. Yetiştiremiyor. Öğretemiyor onlara. Bu Torrent'e de öğretememiş. Ne yapalım? Hayırlısı. Ulan o kadar sinirliyim ama yine de öpüyorum sizi. Sizi çok seviyorum. İyi bakın kendinize. İyi geceler.